Kanyona 4 kilometre kalmış. Şu manzarayı görünce dayanamadım, durdum. Sen bunu al şöyle. Bak burası. Karşıdan çek. Şu manzara güzelliğine bakın ya. Şu dağlara bakın. Şu yukarıdan da çek. Şu tarafa bak. Bu tarafa. Şu manzaranın güzelliğine bak. İnşallah bir daha buralara geliriz.
Geldiniz gelin işte.
Anam. Bir dakika. Şu sağ tarafı çeksene. Doğanın güzelliğine bakın ya. Sabah Numan'la konuştum bizim
Tepeye çıkacağız herhalde.
akrabayla. Ta Türkiye'nin her tarafına buraya motorcular geliyormuş. Gezmeye geliyorlarmış. Şaşırdım.
Enişte.
İnşallah motorcuları da görürüz orada.
Enişte buradan Dalaman yakın ya.
Ha, ondan geliyorlar.
Dalaman'a gidiyorlar çoğu.
Dalaman'dan geliyorlar. Tamam. Tamam. O güzel bak. Antalya buraya yakın.
Yakın yakın.
Aa, şehrin güzelliğine bak. Çektin mi?
Çekmeye çalışıyor.
Çek çek. Arkadaşlar arabanın içinden çekiyoruz mecburen. Dışarısı yanıyor, yanıyor, yanıyor. Ben motosikletle gelmiş olsam gaz kamerasından çekerim, o daha güzel olur da. Bilmiyorum o ne zaman olur olmaz bilmiyorum. Hala daha rampa çıkıyoruz. Her taraf. Aa, dün mü de evvelsi gün yangın çıkmış. Nerede çıktı diye yenge yangın?
Hemen bu kanyonun arka tarafında.
Ha, köyler burada yangına çok duyarlı.
Ha, kanyonun arka tarafında zaten
Hepsi beraber koşturmuşlar kelekçiler. Yangını hemen söndürmüşler. Doğayı seven kelekçiler diyeyim size. Ormanı seven ölümüne koşmuşlar. Düşünün bak 17 kilometre. Kaç kilometre yangın yeri? 20'den fazla galiba.
fazladır fazladır.
Hepsi köyden, kahveden fırlamışlar. Hep beraber yangını söndürmüşler. Kontrol altına almışlar. Şu an zaten sönmüş. Bravo. Kelekçi.
Bravo. Her yerde, Türkiye'nin her yerinde köylerimiz aynı da. Tabii biz onları görmüyoruz. Ben burayı geldim, burayı gördüm. Burayı söylüyorum. Bu doğa, yeşillik bizim için çok önemli. Arkamda tabakhaneye gidiyor arkadaş da ondan. Deri yapacaklarmış tabakhane. Her yerde çıkıyor işte böyle şoförler. Trafikte de dahil. Biri solluyor, zikzak, zikzak yapıyor. Işıklarda yine beraberiz, yan yanayız. Bu taraf baksana şu taraf güzel. Arkadaşlar bu şelaleye Kelekçi'nin içinden direkt zaten levhası var şelale diye. Direkt çıkılıyor. Zaten navigasyonda da çıkar bu. Biz navigasyonu açamadık. Çünkü telefonla çekim yapıyorum şu an. Daha doğrusu eşim yapıyor. Şu an eşimin elinde telefon. Telefonla çekiyoruz. Video uzun olsun diye. GoPro'lu olduğu 8 dakikayı az bir şey geçiyor. Şu dağların güzelliğine bakın ya. Şu güzelliğine bak. Abo, şu tepeleri çeksene tepeleri. Geldik mi? Az kaldı galiba. Ha, arabalar burada duruyor.
Yavaş gitti.
Tamam. Evet, geldik galiba.
Abi burası bayağı kalabalıkmış.
Şuraya koyalım bari.
İçeri giremeyeceğiz mi? Ya biz yaşlı adamız, bize bir yer verin ha. İçeri araba koyamıyoruz galiba, değil mi?
Oraya koy.
Aa.
Bak şu araba çıkıyor, oraya koyarız.
Çıkıyor mu?
Ha, bekle.
İyi. Tamam.
Uzak gitme.
Şöyle yapacağım, geri geri gelecek. Şuraları içerileri çek. İşte arkadaşlar şelaleler burası. Çıktı mı?
Ben ince.
Hadi.
Ayşe baksın bakalım.
Ver, çıktı.
Ha, oraya gir hemen. Hemen kapatın kapıları. Yenge.
Kapat kapat kapat.
Kapat yenge.
Tamam, böyle kapat. İçeri çekeyim. Ver bana.
Sen arabayı koy önce.
Bir dakika, şöyle bir çekeyim etrafı.
Bak oraya kaptırırsın önce.
Tamam.